Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Arda. Bugün sizlerle birlikte Garten of BanBan dörtte Bittergiggle'ın kardeşlerine bakacağız. Hemen başlayalım. Biliyorsunuz kardeşlerin ayrı bir odası var. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirimleri de açarsanız beni çok mutlu edersiniz. Şimdi Bittergiggle'ın işte Jester'ı diğer adıyla. Öyle. Yani işte onun odası. Fragmandaki. Şunu ne? Şu çiçekler yerdeydi, saksıya ekilmiş normalde. Ve biz bunu Garten of BanBan dörtte daha önce Red Teaser trailerında bunu görmüştük sanırım fotoğraf. Bunun hiçbir şey yedirdiği komik değildir. Çünkü krallıktan atıldığı için. Ve arkadaşlar şurada taç var. Ya. Taç çalmış. Bu kraliçenin yerine geçmek istiyor olabilir mi? Yani kraliçe yerine kral olmak istiyor olabilir mi? Olabilir. Bakın alın şunu, tam çıkacağımız zaman ne oluyor?
Wow, you just come in here, steal what's ours, and then leave?
Ne diyor? Bize hırsız diyor.
You humans are all the same. Thieves with no shame.
Sensin hırsız.
Your greed knows no limits, only controllable for minutes.
Sensin Sen kafanı çaldın. Senin vücudunu çaldım lan.
You can have the crown. I couldn't care less about that.
Senin vücudun Senin vücudun kafasıdır.
But can I at least have some applause for my little poem, please?
Alkış. Bütün şehir bu kötü arkadaşlar çünkü bu bize hırsız dedi. Ama şuna bakın şimdi. Şu bize yardım Oradaki adamın
Don't listen to that guy over there. All he cares about are his poems.
umurunda olan tek şey bir bize bir şey göster.
I'll show you something that's actually impressive. A magic trick. Open sesame.
Evet.
I think I earned a round of applause for that.
Güzel. Dokunmanın kapıları açma özelliği var. Sanırım bunun için bir alkış aldım. Buradakilerde arkadaşlar kolunu yok olduğu için yani ölmüş. Bu kafası olmadığı için ölmüş. Burada da belki orijinali vardı. Yani gerçek Jester belki de bunun içindeydi. Bunun içinden kaçtı. Değil mi lan? Bunun iki yüz nerede ya? Ve arkadaşlar belki bunlar bizi ileriki bölümlerde Jester'ı durdurmamız için, yani krallığı geç ele geçirmemesi için yardımcı olabilirler. Şu yardımcı olmaz ha. Şunu çok moralim bozuldu. Yani bak. Tipe bak. Beni takip ediyor. Takipçim olsana o zaman ya YouTube'da. Takip ediyor bir de. Gözleri takip ediyor. Ee, Şimdi burayı da biliyorsunuz. Tamataki ile Tamataki var. Ve fare sol tuşu çağırabilirsin diyor. Ama ben tekrar Jester'ların odasına gideceğim. Drone'la bir dakika Jester'ların odasına. Bittergiggle'ın kardeşlerinin odasına gitsem olur mu? Ne olur? Merak ettiğim şey. Bir dakika, niye gelmiyor? Ya benim telefonda bir sıkıntı var. Videoyu başlayınca bayağı kasıyor oyun. Şimdi sana drone'la vursam ne olur? Merak ettiğim tek şey şu. Şu an drone'um mu? No, içinden geçiyor. Evet, şimdi arkadaşlar bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi oyun ana menüsüne geldik. Yani şimdi kredilere girelim. The Evil Brothers, Scarecrow, Sheriff Toadster, Kral Seslendirenler yazıyor. Banban, Mister Kebabman diye böyle adı. Bittergiggle'ın diğer adı gerçekten Jester'mış. O yüzden hani Chapter beş bölümünde krallığı Şerif Jester'ın soytarı Mister bulmasına izin vermiyor. Diğer adıyla Jester'mış arkadaşlar. Kredi çeker. Burada Evil Kala, Varis, Expansion Jester. Yani Jester'ın kardeşleri arkadaşlar. Bunlar Jester yani başka versiyonu. Büyük kafalı Jester. Top Health Jester. Büyük kafalı Jester galiba o masada hani bize utanmaz hırsız dedi ya. O Top Health'ı hani bize kapıyı açtı ya. Onun Türkçesi tam dilimin ucunda ama ya. Yani müzik falan da harika. Yani yani krediye girip size bakabilirsiniz. Bu arada ben hepsinin kredisine baktım da çok bir şey yok. Yani birinci bölüm, ikinci bölüm, üçüncü bölümde baktım. Burada Sheriff Toadster işte. Bu arada benim favori karakterim biliyorsunuz Banban'dı. Banban Kafa. Yani çok bir şey yok ya. Seslendirenler Kyles, King Noodle. Aslında bunların şeyi var mı ya? Bunların hepsi. Evil Brothers'ın yani seslendirmesi var ya. Fare pardon. Fare seslendiren Jester Bak King Hero. Yani bunların YouTube kanalları var. Onlar. Yani YouTube kanallarını öğrendik işte birazdan bakarız. People Brothers işte dört. Bu arada arkadaşlar aynen. Bu arada sadece beşinci bölüm yerine altıncı bölüm çıkacak önce. Haberiniz olsun çünkü Roblox oyununu oynarsanız görebilirsiniz. Ben internet kafede oynuyordum. Hatta Roblox oyununda belli zaten koridor genişledi ve beşinci bölüm en son eklendi. Yani bu da bir teori olarak diyorum ki altıncı bölüm önce çıkacak. Tamam. Yani arkadaşlar bunun adı büyük kafalı Jester, yani büyük başlı Jester. Bunun adı ise sadece Top Half. Türkçesini unuttum arkadaşlar. Dilimin ucunda ama ya. Top Half Jester bu da. Bunlar da belki bize ileride yardımcı olabilirler. Az önce de kredilerimize baktığımıza göre. Yani. Odayı biraz incelemeye çalışıyorum. Ama her yerde güvenyon var ya bu okulda. Bunda, burada daha çok var. bir, üç, beş, yedi. yedi tane güvenyon var. Şu bir daha baksam. Oha yedi değil lan. dokuz dokuz. dokuz güvenyon var burada. Jester ne yaptın ya? Güvenyon da oğlum, tövbe tövbe. iki burada. beş burada. iki de burada. iki, iki, dört. Hem siz hesaplayın yani. dokuz. Zaten kolay iş. Şimdi başka incelenecek bir şey var mı diye bakıyorum da buralar ben. Yok. Aa, tav tavanda benim şeyim var. Ben ışık mıyım? Bakın ben ileri gidince ışık gibi bir şey oluyor. O da kafası olmadığı için kaybetti şey yani. Sarı, pembe mi bu? Aynen. Bu da mor işte. Morla mavi. Bu da maviyle sarı. Sen de yeşil kırmızı. Değil mi lan? Şu ne? Para, ne şu? Bu ne lan? Kanguru deniz anası yapmış.
Arkadaşlar direkt okumayayım çünkü bayağı kötü espriler yapmış. Jester sen ne yaptın ya? Ben onu oynarken hiç görmedim. Bir de bakın Jester burada arkaya bakıyor. Fotoğrafta öne bakıyor. İsterseniz fotoğraflara bakın da fotoğrafta öne doğru bakıyor. Yani şöyle düz bakıyor. Onda yüzü, yüzü karşıda ama şöyle yan bakıyor. Evet arkadaşlar, bu bölümden de bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açarsanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Bittergiggle yani diğer adıyla Jester'ın kardeşlerine baktık. Başka bölümlerde görüşene dek kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.